Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki üç gün sonra yani yirmi dört Kasım'da Öğretmenler Günü var. Ve biz de bunu kutlamak için kodlama dersimizde Öğretmenler Günü şarkısını yazdık. İsterseniz kodlarımıza hep beraber bakalım. Burada gördüğünüz gibi çok uzun bir kodumuz var. Ve biz bunu Öğretmenler Günü şarkısı için yazdık. Gördüğünüz gibi burada zaten şarkının adı yazıyor. Öğretmenim canım benim. İsterseniz kodumuza artık başlayalım. Yeşil bayrağımıza tıkladık ve Aa, bu arada göstermeyi unuttum. Bu da, bu da bizim yaptığımız radyo. Artık butonumuza basabiliriz. Şu an bu uygulamadaki kodlarla böyle bu kadar oluyor. Artık isterseniz hep beraber birazcık şarkıdan dinleyelim. Evet arkadaşlar, galiba bu kadar yeterli. Arkadaşlar görüşürüz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.